Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Gülmek istiyorsan izlenin yirmi beşinci bölümüne hoş geldiniz. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Artık otuzuncu bölümde mi bitiririz, ellide mi bitiririz, yüzde mi bitiririz, binde mi bitiririz? Bugün yine komik videolar izleyeceğiz. Aşırı komik videolar derledim bu sefer. Şimdi laf uzatmadan izleyelim. iPhone on bir kullanıyorsun, kaç yaşındasın?
İstediğim marka telefonu kullanabilirim. Bunu sana sormayacağım canım. Bu yüzden dolayı kapa çeneni, hem ayrıca yaşımdan da sana ne?
Bu kız <sighs> Yalnız insan bir aynayı temizler.
Girl.
Pislik. Bir tanesi de yoruma tam video almalık yazmış. Bir dakika lan, bu benim zaten.
I hope y'all think this a twerk song. This is for the banging niggas right here, baby. All the banging niggas hit the floor.
Yalnız sağdakine de ev araba basılır.
Cami Allah'ın kapısı.
Ya tamamen kapanmayacak Tamamen kapanmayacak.
Orası Allah'ın evi.
Geçici bir süre. Tedbir amaçlı olacak bu.
Abi kadın doğru söylüyor. Sen o yanlış.
Çek çek çek.
Çocuk aydınlanma yaşadı ama.
Abi kadın doğru söylüyor ha.
Abi kadın doğru söylüyor.
Gel koş babana koş. <laughs> Gel koş babana koş. Unutmayın like koyun, bir daha takip edin, bir de aşağıya yazın.
Kardeşim ne diyorsun sen ya? Beynimiz yandı burada ya.
Like koymayı unutmayın.
Ulan Ronaldo yine mi sen? Ronaldo işini biliyorsun. Adam yalnız ayrı bir karizma ya. Bir de bize bakan. Şu anda Ronaldo'nun iç sesi şey diyor. Ulan benden iyi frikikçiler de varmış. İnce espriyi anlayanlar like'a bastı. Sandviç yapmak üzereyim. En üstteki ekmek.
Bruh.
Sana ciddi bir sorun var. Devam et. Beni ne kadar özledin? Yukarı bak, yıldızları say, işte bu kadar özledim. Ama şu an öğle vakti. Bu mesajlara ne kadar hızlı cevap verdiğimin kanıtı. Anlamadınız mı? Kız hay yazmış ama çocuk kız hay yazmadan önce hay cevabını vermiş.
Bruh.
Avukatlar nasıl ağlamadan tartışabiliyor? Bize ne soruyorsun lan? Biz avukat mıyız?
Abi abi koş, adam boğuluyor, koş.
Ha, ora uzak. Ora benim boyumu aşıyor.
Abi ne alakası var? Sen can kurtaran değil misin?
Bak Çizgi çektik biz oraya. Bak. Yüzme bilmeyen girmesin yazdık zaten oraya da, onu görmedi büyük ihtimal o.
Abi sen can kurtaran değil misin? Atlasana abi suya.
Online öğrendik biz.
Nasıl
Covid on dokuz döneminde online eğitim aldım ben. Uzaktan eğitim öğrendim ben. Benim boyumu aşıyor oralar.
Evet.
Ha.
Yani girerim girmesine de beni de kaybedersiniz.
<laughs> Online eğitimin sonu bu olacak galiba.
Bana yüz lira verirsen istediğin her şeyi yaparım.
Al. beş yüz lira ver.
Oo! Lan parayı almayı unuttun.
White J's, white Porsche.
Lan ne gerizekalı insanlar var ya.
Ça fait bim bam. Ça fait...
Allah belanı vermesin, kokusu geldi buraya ya. Ne pislik insanlarsınız ya.
Dragon! Dragon! Dragon!
Ne? Bruh. Fazla bağırdım. Nadir bulunan kız isimleri. Buğlem, Sare, İrsin, Lina, Açelya. Bir tane de ben ekleyeyim, Ebu Bekir Sıddık. Bruh. Size numara komşumu göstereyim. Selam numara komşu. Selam, kimsin komşun? Alala yeah. Ey kimsin neysin? Babayım. Özgür bir Deniz Celat'ın kızı değilim ama Özgür Deniz Celat'ın kızıyım. Yağmur öyle.
Ya of ya.
Ne bakıyorsun? Hayırdır, ben kızın farkında mısın? Sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Yorum yok. Çok çingenesin. Arkadaş olmayalım. Utanıyoruz. Utanıyoruz senden. Uzak dur bizden.
Almighty push.
<sighs> Yalnız kız eskiden de güzelmiş.
İskender kebabının memleketi sayılan ilimiz.
İskenderun.
<laughs> Cellat otuz altı cevapla reddet. Reddetti.
Ne yaptın o senin baba?
<laughs> Mizah desen var. Ne yaptın o senin baba?
Merveller kötü kötü, merveller kötü kötü, merveller zalim zalim, merveller zalim zalim.
Beni sana vermeyecekler biliyor musun? Bugün istemeye geldiler. Babam beni başkasına veriyor. <laughs> Aşkım ne yapacağız?
Ayağımın ne suçu var?
Ayağın için mi ağlıyorsun?
Yani izliyorum ama bir mantık bulamıyorum ve ekrana mal mal bakıyorum.
Ayağımın ne suçu var?
Hey, if it's easier for you, you can actually come inside and use my mirror.
Wait, really?
Yeah.
Yeah, really?
Get out. Get out!
İşte gerçek arkadaşlık budur. Aha.
Fendi, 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 yeah. Fendi, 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 Fendi. Gucci, Prada, Louis, на мне только Fendi худи. Деньги мне звонят из
Bu kurguya puanım on üzerinden iki. Oyuncular berbattı.
Bunlardan bir tanesi sosyal sorunlarda güncel tartışmalar, bir diğeri de sosyolojiye
Kendi kitabını istedi bir de ya. Mal mı ne bu adam ya?
Evet, malım Tuğba.
Değil. E bunu kullanacak ne olur ki de?
Tuğba, mikrofonun açık, terbiyesizlik yapma.
Terbiyesiz Tuğba. İnsanın mikrofonu açık mı kapalı mı diye kontrol eder, öyle söyler. Ben, pardon, bunun small bedeni kalmamış, depoya bakabilir misiniz? Bezmiş mağaza görevlisi. Tabii. O sırada telefonla oynuyor. Halbuki gidip bakmamış. Depoda da yok. Ama böyle bir şey yapmıyorlardır ya. Yani böyle bir şey yapacaklarını zannetmiyorum çünkü işlerinden olurlar yani. altı ay önce. Hadi. Zayıflayacak galiba. Oha. Bu o mu lan? Allah belanı vermesin ya. Arkadan geçti, bütün oyunculuğu bozdu ya. Büyük anneme aç olmadığımı söylemeye çalıştım.
Grammy, I'm not really hungry.
<laughs>
I'm not really hungry.
What? Ya ben de illa taklit yapacağım ya. Taklit yapmadan duramıyorum. Kızların hikayeleri. <laughs> Bunlar çok doğru oluyor ya. Çekmesene ya. Ya da maskeli çekilirler. Ya da yarım surat çekilirler. Hmm. Sınıfımda çok tatlı bir çocuk var. <laughs> Kendisini kıza çevirmiş. Lan bir tanesi de yoruma dişçiye gideceğim korkuyorum, kanal tedavisi olan var mı demiş. Lan ne alakası var? Hayda, videodayız ya. Heh, erkek arkadaşı geldi. Kapı çok iyi oynamış. Kapıyı tebrik etmek istiyorum. Bruh. Hepimize küçük kalp krizi geçirten şeyler. Ödevini evde bırakmak. Rüyada düşmek. Lan okunmuyor onu. Ha, telefonu düşürmek büyük ihtimal. Bir tane de ben ekleyeyim, internetin gitmesi. Flörtümün Instagram'da yüz elli takipçisi ve sıfır gönderisi vardır. Benim Instagram'da on dört bin takipçim, on altı gönderim var. Senin ben tipini, kızlar gelecek şimdi, sen git kanka ya. Evet, yine aynı videolardan.
Almighty pussy.
Kanka gitti mi kızlar, geleyim mi? Oğlum ilk de alındım size de haklıymışsınız lan. Vallahi eve geldim, aynaya baktım, korktum ha. Benim tip ne lan öyle? Apo'ya söyle de kar maskesi getirsin oğlum, ben böyle dışarı çıkmayayım lan.
Ya komikti de fazla abarttın ya.
Osman Gültekin sen misin?
Osman Gültekin sen misin? Insta'ya bikinili foto attığımı gören sevgilim.
Hey
O sırada ben.
Merhaba.
Merhaba.
iPhone on bir için kız arkadaşından ayrılır mısın?
Hayır.
O zaman peki iPhone on bir bir daha burada on bin T L var.
Evet.
Hayırdır lan?
Ya bak bir de açıklama beyler neden böylesiniz yazmış ya. Herkes aynı değil. Nokta. Anneme arkadaşlarımın yanındayım dedim ve bana fotoğraflarını at dedi. Bana hemen ben çekmişim bir fotoğrafını at. Lan bu nasıl bir cümle ya? Zehra. Uygar. Aslı. Emine. Birisi Zehra'nın Instagram'ını istemiş. Dur, Dur lan Burak anlar mı acaba biz de faydalanak. Evet, Hazreti Yasuo Among Us oynuyor. Haha, çakal seni. Imposter. Lan! Kaan seni beğenmemişler, gelmeni istemiyorlarmış. Yeter be kardeşim ya.
Almighty puss.
Bak herkes yorumlara bana gelebilirsin Kaan'cığım. Ya çocuğun hesabı ne? Hadi şimdi beğenmeyin. Siyah takım elbiseyle oradan bir yakalanıştık. Kaan yavaş oğlum. İşte böyle tüm kızlar tipe bakıyor. Benim gibi tipsizler de hep.
Have you ever been hated or discriminated against? I have. I've been protested and demonstrated against. Picket signs for my wicked rhymes.
<laughs>
Tunç Güner'i mi?
Evet.
Siz nesi oluyorsunuz?
Annesiyim.
Gay matter.
What the hell? What's wrong?
<laughs> Olayı anladınız mı? Sondaki gelişe bakın.
What's wrong? What's wrong? What's wrong?
What's wrong?
Ben çevireyim.
De. Cellat baban mı?
Evet.
Şu an hayattan tiksindim yani. Oo al işte.
Warfare, religion and language in the ancient world. It dominated southern and western Europe.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Aga be. Sevmeyi beceremeyince becermeyi sevdim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün
Sana kardeşim demiştim, seni de sevdiğim demiştim ya.
Bu hayatı böyle mi?
Çok duygusal bir TikTok videosuydu. Devamını bekliyoruz. Hemen kız da denemeye gidiyor bak. Kız kahroldu ama yine de güzel bence.
Sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmezdim.
Bruh.
Acı biber yemişimdir.
Halil Bey'i yakaladık. Bayan kim Halil Bey? Arkadaşına çakmış. Yalancı dedi.
Arkadaşına çakmış. Orası çok iyiydi ya.
Bir de diyor ki utanmadan görüşelim mi?
Ya bu çocuk niye her seferinde ağlıyor ya?
Nedenini soruyorum, diyor ki özledim. Ulan hayvan oğlu hayvan. Bunun bana bir yararı var mı? Gerizekalı. Evimde oturuyorum ben, defa.
Nice Greek video.
Bruh.
Melike! Melike!
Çağır şunu gelsin ya. Melike!
Melike kolaj.
What color was the baby's shirt, bro? What color was the baby's shirt?
Ben de bilmiyorum.
What color was it? What color was the baby's shirt?
Kırmızı mıydı lan? Dur bir daha bakalım. Kırmızıydı herhalde. Yes be! Ulan hanginiz tekte bildi? He? Hanginiz tekte bildi? Yanlış yanlış yerlere bakmayın ha.
An itibariyle şarkı bende. Instagram devreye gir. Story postlarla ve mizah sayfalarıyla hemen destekliyorum efendim. Twitter. Sıkıntı etmeyin, o bende, hemen eştekliyorum. Biraz daha destek lazım, biraz daha.
TikTok gelecek şimdi.
Bana bakmayın oğlum. Bitmişim amına. Olmuyor, olmuyor. Daha farklı şeyler lazım. Daha farklı.
<laughs>
Ananı sikeyim, trend bir. Orospunun çocuğu.
Bak. Kışın hepimiz donuyoruz burada. Donduğumuz halde vantilatör açtık. Görüyor musun? Bunun parası senin benim cebimden çıkıyor bak. Bak dört tane vantilatör açmış. Böyle bir saçmalık, böyle bir israf olmaz ya. Ondan sonra gidiyorlar.
Lan bunların nasıl bu kadar dişi güzel olabiliyor ya?
Yaklaş kamera yaklaş. Serap. Serap.
Bismillahirrahmanirrahim. Korktum lan.
Kardeşim selam. Yukarı kaydırmadan önce senden bir isteğim var.
Aleykümselam.
Hemen bir kart seçiyorsun.
Buyur kanka. Tabii kanka.
Elini ekrana koy.
Şöyle.
Seçtin mi?
Evet kanka.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Senin
<laughs>
Hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi özgür hür iradenizle iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta şu anda yanınızda bulunan İpek Yıldırım isimli hanımefendiyi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Son pişman.
Neye yarar? Yapılacaklar listesine eklendi bu. Onda on ortam yemin ediyorum. Kopun.
Bu arada bu çocuğu bana benzetip duruyorsunuz. D M'de falan görüyorum. Neresi benziyor lan?
What color was his phone? What color was it?
Siyah.
Uh, don't stutter. What color was it? And you can't go back.
Siyah.
You nasty.
Bir tane kız da ya bir bölme demiş. Ulan siz kızlar çok fenasınız.
Aşkım.
Efendim?
Limuzin varken neden dolmuşa gerek duyuyorsun?
Nereden geldiğini unutursan gittiğin yolda kendini kaybedersin. Hepimizden büyük bir Allah vardır.
Olayı arkadaki dayılar gibi izledim yemin ediyorum. Telefonumu günde otuz beş kez şarja takıyorum. Priz.
Yeter! Yeter! Yeter!
Kulaklıkla dinleyenlere bir dakikalık saygı duruşu. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi yandaki videoma tıklayarak önceki bölümlere gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel, hoş, komik bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.